Herkese merhabalar. Bugün okuyacağımız masalımızın adı Küçük Aslan Pato. Duyarlı olmakla ilgili bir masal. Bakalım içerisinde neler oluyor? Küçük Aslan Pato odasında oyuncaklarıyla oynuyordu. En sevdiği oyuncağı kırmızı kanatlı uçağıydı. Bu uçağı dedesi ona yaş gününde hediye etmişti. Pato uçağı için bir uçuş pisti bile hazırlamıştı. İlk önce bu pist boyunca uçağını yerde sürüyordu. Bakın bu Pato. Pistin sonuna doğru kırmızı kanatlı uçak yavaşça kalkışa geçiyordu. Pato uçağını odasının içinde oradan oraya uçuruyordu. Pato uçağını uçururken kendini bulutların üzerindeymiş gibi hayal ediyordu. Bembeyaz bulutların arasından uçarak dağları ve nehirleri aşıyordu. Yanında uçan kuşlarla arkadaşlık ediyordu. Turnalar, leylekler, kartallar en iyi arkadaşları oluyordu. Pato uçuşunu bitirip piste iniş yaptığı sırada annesinin sesini duydu. "Pato, baban geliyor" diye sesleniyordu annesi. Uçak pistini gördünüz mü? Pato babasının geldiğini duyunca heyecanla kapıya koştu. Annesinden önce kapıyı açtı. Sevinçle babasının kucağına atladı. Babası Pato'ya "Birlikte küçük bir gezintiye çıkmaya ne dersin?" diye sordu. "Yaşasın!" diye haykırdı Pato. Pato ve babası yaşadıkları ormanda gezintiye çıktılar. Pato merak ettiği her şeyi babasına soruyordu. En çok da ağaçları merak ediyordu. Babası ağaçların isimlerini ona tek tek söylüyordu. Meşe, palamut ve gürgen ağaçlarının isimlerini öğrenmişti Pato. Gezinti sırasında Pato ve babası ormandaki hayvanların piknik yaptıkları piknik alanına geldiler. Gördüğü manzara Pato'yu çok şaşırtmıştı. Piknik alanının her yeri çöplerle doluydu. Yerler yenilmiş yiyeceklerin kabuklarıyla kaplıydı. Pato, "Baba burası neden bu kadar pis?" diye sordu. "Çünkü herkes çöpünü etrafa atmış," dedi babası. "Ama neden böyle davranıyorlar? Bu şekilde çevreyi kirletiyorlar," dedi Pato.
Piknik alanının durumuna çok üzülmüştü. Herkesin yaşadığı çevreyi temiz tutması gerektiğine inanıyordu. Bunun için bir şeyler yapılması gerektiğini düşündü. Bu sırada aklına çok güzel bir fikir geldi. Çok kirli bir görüntü değil mi çocuklar? Acaba Pato'nun aklına hangi fikir geldi?
Baba, hemen eve dönelim.
Dedi. Neden Pato? Gezintiyi sevmedin mi yoksa?
Hayır baba, piknik yerinin temizliği için bir fikrim var. Senin de yardımına ihtiyacım var.
Babası Pato'nun fikrini çok merak etmişti. Ama Pato o kadar hızlı yürüyordu ki sormaya fırsat bulamadı. Pato eve gelir gelmez odasına koştu. Odasındaki büyük kartonlardan üç tane aldı. Bunları babasına verip birer döviz hazırlamasını istedi. Dövizlere neler yazacağını söyledi. Sonra dışarı çıktı ve arkadaşlarını çağırdı. Hazırlıklara başladı Pato. Dişlek sincap, hızlı tavşan, küçük kaplan ve sarı tilki geldiler. Pato hepsine piknik alanından söz etti. Piknik alanının çok pis olduğunu, orayı temizlemeleri gerektiğini anlattı.
Biz orada yaşamıyoruz ki. Neden temizleyelim?
Dedi sarı tilki.
Böyle düşünme. Herkes böyle düşünürse dünyamız çöpten geçilmez olur. Sonunda yaşayacak yer bulamayız.
Dedi Pato. Arkadaşları Pato'ya hak vermişti. Onunla birlikte piknik alanına gitmeye karar verdiler. Pato gitmeden önce eve uğraması gerektiğini söyledi. Evden babasıyla birlikte çıktı. Elinde büyük çöp poşetleri vardı. Babasının elinde de hazırladığı dövizler vardı. Hep birlikte piknik alanına gittiler. Bakalım ne yapacaklar? Pato ve arkadaşları vakit kaybetmeden işe koyuldular. Çevredeki çöpleri poşetlere doldurmaya başladılar. Onları gören çevredeki hayvanlar da gelip yardım ettiler. Herkes büyük bir sevinçle çalışıyordu. Çok geçmeden piknik alanını çöplerden temizlediler. Artık piknik alanı çok güzel görünüyordu. Bu sırada Pato'nun babası da elindeki dövizleri çevreye yerleştirdi. Diğer hayvanlar gelip bunların üzerinde yazılanları okudular. İlk dövizde çevremizi temiz tutalım yazıyordu. Bir diğerinde lütfen yerlere çöp atmayınız yazılıydı. Sonuncu dövizde ise çevremizi koruyalım yazıyordu.
Bakın, görebildiniz değil mi? Ormandaki hayvanlar artık çevrelerine karşı daha dikkatli olacaklardı. Herkes güzel fikrinden dolayı Pato'yu kutladı. Babası Pato'yu kucaklayıp öptükten sonra "Bu çalışmamızı kutlamalıyız. Yarın hepimiz burada toplanalım. Büyük bir piknik yapalım," dedi. Herkes bu öneriyi sevinçle kabul etti. Pato ve babası mutluluk içinde evlerine döndüler. Masalımız burada bitti. Şimdi sizlere ufak bir bilgi vermek istiyorum. Masalımızın içerisinde geçen döviz kelimesi vardı, hatırlıyor musunuz? Bunun anlamını bahsetmek istiyorum size. Döviz herhangi bir konuyu tanıtma, duyurma amacıyla üzerine yazı yazılmış bez veya kartonlara deniyor. Ve masalımızla ilgili ufak bir sorum var size. Pato'nun en sevdiği oyuncağı hangisiydi çocuklar, hatırlıyor musunuz? Ve Pato çevreyi temiz tutabilmek için nasıl bir çözüm buldu? Neler yaptı çocuklar? Arkadaşlarını kimlerdi? Bu soruların cevaplarını ailenizle birlikte cevaplandırın, olur mu? Hoşça kalın.